Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El-Hivar çalışmaya devam ediyoruz. Günlük Arapça konuşmalar dedik ve geldiğimiz yerde bir metin var. Bakın doğal afetler demişti. El-Kevaris büyüttük ama şöyle. El-Kevaris afetler. Et-tabiiye doğal afetler. Hiye nedir onlar? Bakın hiye. Mecmua, bakın mecmua bir dizi, bir dizi manasında bir grup, bir küme. Minel enşitati, enşita faaliyetler, et-tabiiye doğal faaliyetler, el anife şiddetli, el anife şiddetli, el mutatarrife, mutatarrife aşırı demek, aşırı, anormal, anormal, şiddetli, e, doğal faaliyetler, elleti, o faaliyetler ki tehdusu gerçekleşir, hadese yahdusu gerçekleşir bir şeklin mübağitin, mübağit beklenmedik demek, beklenmedik bir şekilde, ee, evet, beklenmedik bir şekilde. Hani Kur'an-ı Kerim'de de bagteten diye geçiyor. Bagteten. Burada da mübağit diye gelmiş. Ve müfaci ansızın. Yani bu ikisi eş anlamlı. Eş anlamlı. Ansızın, sürpriz bir şekilde, beklenmedik bir şekilde gerçekleşen. La yesmehu lil insan ve insana izin vermeyen, bittihadi tedabir el ihtiyatiye, yani ihtiyat tedbirleri almada insana izin vermeyen, el lazimeti lit tahfif, nasıl tedbirler? E, lazime gerekli, lit tahfif hafifletmek için, min athariha tedmiriye, yani yıkıcı etkilerini hafifletmek için gerekli olan ihtiyat e, tedbirlerini almada insana izin vermeyen sürpriz, e, ani bir şekilde e, gelişen, e, işte anormal, e, şiddetli, doğal faaliyetler e, kümesidir. Evet, tersten bakın e, oldukça düzgün bir mana elde e, ettik. Ve minel emsileti alel kevarisi tabiiyye, bu doğal e, faaliyetlerin örneklerindendir. Mayeli şu gelenler. Ez-zilzal, mesela depremler, zilzal. E, ve hiye tahdusu, o depremler gerçekleşir. Min hareketi suhuri, suhur kayalar, e, kayalar, e, fi cevfil ardı, yerin içinde kayaların hareketiyle, biz buna fay hatları da diyoruz. Fe tusebbibu ve sebep olur, irticacatin sarsıntılara, seriaten hızlı bir şekilde, müfacieten Ani değil mi? Ani bir şekilde. Tud'a zilzalen, yani zilzal denilen, tud'a ne? Denilen, e, yani deprem denilen e, ani, hızlı sarsıntılara e, sebep olur. E, ve e, severanül e, berakin, bu birincisiydi. Bakın depremler. İkinci doğal afet severanül berakin, yani e, o volkanik patlama, yanardağ patlaması. E, berakin, bürkanın çoğulu bu volkan, volkanlar demek. Severan ise patlama, fışkırma. Ve huve vaki'un min itlakil berakin. E, bu nasıl gerçekleşir? İtlakil berakin, yani volkanın ıtlakıyla, atılmasıyla, mecmuaten toplu olarak, minel indifaat, yani bir patlamayla, kel e, humamil e, burkaniye, e, işte o volkanik lav, de lavlar, e, zati derecetil hararetil aliye, çok yüksek sıcaklık derecesinde, vel kudreti ala tedmir kulli ma ya'teridu turukaha, ve önüne çıkan e, her şeyi yıkacak kudrette, e, işte sı- yüksek sıcaklıkta volkanik e, işte o lav e, patlamalarıyla e, bir grup volkanın dışarı atılmasıdır. Yani volkanik işte e, bir yığının da diyebiliriz dışarı atılmasıdır. Envacu e, tsunami, tsunami e, dalgaları. Tabi bu Endonezya için daha büyük bir felaket. Tsunami, tsunami diyeceğiz. Ve hiye, bunlar nedir? Envacun bahriyetun aliyetut taqa. E, bunlar envaç dalgalardır. Bahriye deniz dalgaları. Aliyetut taqa yüksek enerjili dalgalar. Haysu öyle ki yasulu tulul mevciyyu leha ila nahvi mi'e kilometrin. Yani o e, işte dalgaların e, uzunluğu yüz kilometreye kadar ulaşabilir. yüz kilometre. Evet, yuza e, kabul edilir veya kaynaklanır veya dayandırılır. Yani e, kabul edilir. Sebebu teşekkülü hâzihil envaç. Bu dalgaların oluşma sebebi neye dayandırılır? İlel indifaatil bürkaniye. Yani volkanik patlamalara dayandırılır. E, yani ondan e, bilinir. Ve zelazil dahilel bihar ve denizin içindeki e, depremlere dayandırılır. E, ona istinad edilir. Yani onunla alakalıdır denilir. Şöyle kelimelere bakarsak el kevaris neydi? E, afetler, felaketler, e, tabiiye, doğal, mecmua bir grup, bir dizi, enşite faaliyetler, anife şiddetli, sert, mutatarrife anormal, E, değil mi? Mutatarrife aşırı, anormal. Tehdusu gerçekleşen bir şeklin mübağit ansızın, aniden, müfaci birden, la yesmahu e, izin vermeyen insana et tedabiril ihtiyatiye ihtiyat tedbirleri el lazime gerekli li tehfif hafifletmek için asar etkileri, tedmiriye yıkıcı etkileri ve e, zilzal depremler, suhur kayalar, cevfil art yerin içi, tüsebbibu e, sebep oluyor. İrticacat bu da sarsıntılar, müfaciye yine ani, tud'a denilen değil mi? E, peki severan el berakin yanardağ patlamaları. E, bu da e, o volkanların işte e, ne olmasıyla, patlamasıyla volkanik lavların işte yüksek sıcaklık, zati derecetil hararetil aliye, tedmir yine e, yıkmak, yıkıcılık demek. Ya'teridu durukaha yolunda karşılaştığı, duruk yolunda ya'teridu karşılaştığı, envaç dalgalar, tsunami, tsunami dalgaları, e, yine e, aliyetut taka yüksek enerjili, dulül mevci dalganın uzunluğu e, ve yu'za ilişkilendirilir. E, sebebu teşekkülü hâzihil envaç. Evet, bu dalgaların oluşma sebebi indifaat, patlamalar, burkaniye, volkanik dedik. Et-tedribu thalis ve üçüncü e, e, alıştırma. Ecib anil esileti taliye. Şu gelen soruları cevapla. Mahiyel kevarisu tabiiye. Doğal afetler nelerdir? Mellezi sebebu zilzal. E, depremlerin sebebi nedir? Limâze thâretil berakin. Evet, o yanardağlar niçin harekete geçer? Niçin e, işte patlar? Ma sebebu tsunami? Tsunami yani. Tsunami'nin sebebi nedir? Uzkur söyle. Ba'dal kevarisi tabiiye. Bazı doğal e, felaketleri elleti vakaat sabikan fi medinetikum. Yani şehrinizde daha önce geçen diyor. Et-tedribur rabi dördüncü alıştırma. İstahtim hadel uslub. Bu uslubu kullan. Uslube. Vestebdil el kelimatil mevcude bil kelimatil münasibe el uhra. Ve e, diğer uygun kelimelerle mevcut kelimeleri değiştir diyor. E, li nandamme izen ma'a farikil igâsetil yevm. O zaman bugün o yardım ilk yardım ekibine katılma, katılalım diyor. E, li nef'al izen. O halde şöyle yapalım gibi. E, li nentekil izen. O halde gidelim. İla mevdu'in ahar mühim, önemli başka bir yere gidelim diye burada kelimeleri değiştireceğiz. Li nendamme burada li nef'al demiş. Li nentekil, li nektub, li nezheb, li nekul, li neşreb, li neşreb izen el kahvete, Linneekul izen el fatura gibi e, kullanabiliriz. Et-tedribul hamis, beşinci alıştırma. İbhas an maani hâzihil kelimat. Şu kelimelerin manalarını araştır. Fil mu'cemel arabi, Arapça sözlükte. Vektubha huna, ve buraya yaz diyor. Tabiiye, doğal, ya'terdu karşılaşıyor. İrticaç, sarsıntı, müfacee, aniden sürpriz, ihtiyat, bu da önlem, tedbir, değil mi? Dedik ve burada e, kaldık. Gelecek bölümde diğer dersle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.